Challenge yapalım e, ta- aynı takımda. Eğer kazanırsak sana uçak.
Sen beni bu oyundaki de geç, sana on tane uçak hadi. Yatın lan aşağı. Ezeli düşmanım, ezeli dostum geldi. Yiyorsa karşıma gelirsin hadi bakayım. Cana baksana, ben aslında yoğum artık. Ben yokum. Hadi. Hayır. Ya hayır. Ay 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 ay. Ha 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 ha. Irzı kırıklara karşı One Man Squad. Olur böyle şeyler. Lan Covid.
Aa!
Aa bu kanser Covid değil mi?
Blue team has scored for the
Lan Covid.
Efendim.
Bağır bakayım, bir kendimize gelelim.
Hadi bakayım. Bir bırakın da yargıyı da atayım ya Barış abinin önünde.
Bir bırakın bakalım ya bu. Tutmayın küçük enişteyi.
killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable! Killing spree!
Bir tutmayın ya küçük enişteyi.
Abi bir salsaydın ya killeri. Yok.
Gelmiş geçmiş en hızlı.
Barış abi. Barış
Ha.
Team is unstoppable!
abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Bir challenge yapalım e, ta- aynı takımda. Eğer kazanırsak sana uçak.
Sen bana challenge'ın Türkçesini söyle, ben bırakıyorum bu hayatı. Direkt sana uçak.
Göndermeyen ne olsun abi?
<laughs> Hemen orada bir vakit kaz
Barış abi bir seslensene abi.
Hayır hayır hayır.
vakit kazanma leveller.
Buyur Barış abi çık oradan da alem oyuncu görsün ya.
Bayağı sen iyi plays yapıyorsun ha. Alem oyuncu görüyor.
Dur bakayım.
Senin iki ne?
Abi ben müzisyenim.
Abi benim adım M dört B O.
M dört B O mu? M dört B O. B O ne demek? Oraya bet yazmışsın sen.
Aynen.
Karşıdaki o bak adamların kingi var ya şu an sekiz killi. O senden daha iyi oynuyor ha.
Ya abi hadi git ya abi ya.
Ben öleyim ama.
Abi V S gel, gelsen öldürürüm seni ya.
The blue team is about to win!
Allah aşkına.
Sen beni bu oyun kilde geç, tamam mı?
Bak şimdi abi.
Sen beni bu oyundaki de geç, sana on tane uçak hadi.
Yemin et.
Hadi on tane uçak, yemin ederim ya.
Royal Pass abi. Royal Pass.
on tane uçağı reddedip Royal Pass'a.
Killing
Abi bana Royal Pass al abi.
Abi çekil oradan abi.
Abi ben de çıktım da bir V S atmamız yok mu? Yayından bir yandan izliyorum.
Bak bak gidiyor Royal Pass'ına.
İnşallah Barış abi öldür. Amin amin amin.
Oha be, öldüm lan, şu an öldüm lan. Lan şu an öldüm. İşte bak. Hadi lan mahalleye.
Bekle
Yiyorsa karşıma gelirsin, hadi bakayım. Yen beni, sana bu Royal Pass lan hadi. Karşıya mı geldi? Göremiyorum ki. M dört B doydu değil mi?
Abi selamünaleyküm.
La oğlum otuz bir Yağız Forever, Covid, Kaos Gazi, ne oluyor anasını satayım? Şampiyonlar Ligi ya mübarek. Dur Bedo, Bedo karşıya onu merak ediyorum.
Abi y- yılın ghostçusu olayım ya ben bence. Ben iyi ghostum.
Ya senden senden iyileri var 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 var. Ya Thirsty
Thirsty var biliyorum abi.
Point for the red team.
başını ghostlar. La Thirsty geldi. Thirsty şerefsiz geldi. Dikkatli oyna sıçarım. Bak ezeli düşmanım, ezeli ghostum geldi.
Tamam tamam.
Şerefsiz Thirsty. O hile hile kullanıyor bir de, dikkat edin. Ulan Thirsty çok basit oluyor lan, hileyi aç hileyi. Çok basit oluyor. Hileyi aç. Bitirici kill de beni ghostlamış bu arada. Ben beğendim. Herkes ghostluyor ha bu kütüphaneyi. Yatın lan aşağı. Lan oğlum böyle olmaz, kaybediyoruz. Tamam güzel. Yok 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 kaybediyoruz. Lan kaybetmek yok. Abi çok kafam karışıyor. Herkes bir değişik oynuyor. Ne oldu be? Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Hadi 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 hadi. Oğlum bu çocuk çıldırıyor. Ya sen sen kime atacaksın? Bir Yusuf Yusuf ettim. Vurdum vurdum, al al al. Nasıl ya? Hadi be. Aa yedi ölmedi. Yes. Gel lan yiyorsa. Aa! Ya hayır. Abi. Ha bu da bizdenmiş. Tamam tamam. Bırak tavalasın çocuk, bırak tavalasın. Oy oy oy, törs diye vurdum bir de ağzının içine.
Helal abi.
Kim geldi gene? Lan Bedo!
Aha Barış abi.
Karşıya gelmen lazım senin.
Barış abi.
Barış abine sokayım ne?
Abi gel sok.
<laughs>
Barış abi.
Efendim ya.
Abi ben seni çok seviyorum ya.
Let's go.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapayım abim?
Abi bu sefer Royal Pass'ı alacağım, haberin olsun.
Aldım bak şu an. Mezarcı abi.
Abi ben de alırım.
First point for the red team.
Görürsün abi. Bak
Mezarcı abi. Bana Royal Pass al abi. Mezarcı abi. Mezarcı abi. Mezarcı abinin şarkısını söyle ve alayım sana.
Abi ezberleyemedim ki.
Hadi abicim, hadi abicim. Yen beni. Al Royal Pass'ini ya.
Tamam abi.
Abi. Senin kimin geçeyim bana da alacak.
Hadi hadi. Covid karşıya mı geldi lan?
Çekil oradan Barış.
Bak aldın şu an. Bak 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 bak. Aldın şu an. Öl bakayım orada, sen nasıl ölüyorsun? Aferin. Bak on ikideyim ben, ne yapacaksın? Oğlum bana en, en hızlı kütüphaneci derler ha.
Abi ben de dokuz.
Tamam.
Blue team is about to win.
Abi ben yedideyim, sana yaklaştım. Abi sen.
Eee bayağı yaklaştın ha.
Evet ben. Oh bir kişi aldım.
Abi.
Ya. Ha.
Abi beni beklesene ben.
Abi sana bak davet isteği yapmam senden kabul et de.
Ya. Hadi hadi hadi. Kazanırsan oyundan da eklerim. Royal Pass da veririm hadi.
Bana mı abi?
E, kim kazanırsa. Fark etmiyor.
He sana.
He sana diyor bak bak.
Burada ben varken sen kim oluyorsun?
Oğlum hepiniz. Hele şükür. Cana baksana, ben aslında yoğum artık. Ben yokum.
Free for the blue team.
Bir challenge uğruna girdik sen de biz bu yola. Bir challenge'tir yaşamak. Hadi. Hayır. Ya.
Barış'ıya vermeyin killeri, Barış'ıya vermeyin.
Hayır vermem. Vermem.
Lan oğlum ne demek barışık?
Barış abiye vermeyin.
Hayır. Yaz.
Vermem. Vermem. Öl öl öl. Öl.
Aa.
Yapma be.
Ha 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 ha. Irzı kırıklara karşı. One man squad. Ağlama lan. Hadi lan lobiye.
Kırıklara karşı one man squad.
Nasıl? Nasıl bir tavadır yaşamak arkadaşlar. Bunlar kim? Karşıya mı geldi Bedo? Bedo karşıya mı? Dur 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 dur. Lan. Galiba Bedolar karşıya geldi. Karşıya mısın Bedo? Hak ediyorsa alacak abi. Deniyorum, veriyorum o şansı.
The blue team has scored for the first time.
Bana kütüphanenin en hızlısı derler.
Alo.
Başka?
Killing spree for the blue team!
Başka? Oğlum ben rekor kırıyorum ha. Vallahi rekor kırıyorum. Yok mu ölmeden bitirmem? Ha? Bu challenge'ı çok istiyorlardı da. Bir dakika. Bir deneyeceğim ya. Onu vurman lazım. Onu vurman lazım. Lan oğlum mal mısın sen? Lan ya. <laughs> Oy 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 oy. Abicim bizim takım niye kill almıyor? Ya da onların. Kaç abi? Adam dibinden geçti. Gördün mü? Bunu da yaparsak challenge'lara ekleriz. En hızlı bitirme rekoru bende zaten buranın. Tamam. Oo, bu shotgun ne yapacağız? Bir dakika. Sol mu onların base, sağ mı onların base? Öl artık. Öl artık. Oy çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ay oy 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 oy. Tamam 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 tamam. Let's go. Takım. Lan takım. Açtım sesinizi. Alo takım. Oyna. üç numara. Ya oğlum oyundan çıkmak ne? Hayırdır? Bok yedik. Yes. I need help. Tamam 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 tamam. Bak sen malsın zaten. Sen şurada dur kanka. Ben buradayım. Sana saldıracakla ben gireceğim. Hadi. Ya hayır. <laughs>
Blue team victory.
Çok iyi değil miydi? Bu kütüphane niye beni bu kadar sarıyor ya? Kütüphane beni çok sarıyor abi. Aşırı sarıyor. Gerçekten çok sarıyor. Last one. Oo, Barışçı mı?
Barış abi.
O nasıl bir şey lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam oyuna giriyorum. Kaç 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 cana bak.
Killing spree for the blue team!
Niye üç vs dört oynuyoruz? Niye? Ha onlarda da bir tanesinin beyni yok. Sağ kont. Onu. Tamam çok güzel.
Aa, vurdum biraz.
Çok güzel. Hadi be. <laughs> Nerede sıkıyor ya bu?
Yukarıda yukarıda.
yedi ölmedi ya.
Ya geçme.
Killing spree for the blue team!
Merdivenden geçmiyor.
Tamam bu gitti.
Anam can var.
O da gitti.
The red team doesn't have a lot of time left.
D B S bu da. Uy. Ha bu bununla vuramam ama. Bununla vuramam. Bununla vuramam abi. O ölmüyor abi.
Plus.
Oğlum ne yapıyorsun ya? İnatla Hamza sekiyorsun yani. Sağ ol. <laughs> Hayır. Ay. Bu arkamdan falan atlıyor adam ya. Hadi bakalım Yaz bra. Oğlum no D P ile D P ile tertemiz levdi ya bizi. Yok mu benim destekçileri V S'de dövmem öyle? O da. İlk dört destekçiyle atıyoruz abi. Bakalım nasıl vuracaklar.
Team match, let's go.
Sertekiz. Yok artık.
Point for the red team.
Yok artık. Oğlum ikili fena kar sardılar etrafımı. Ben verdim o imkanı. O ne ya? Pink. Fena pink var ha adamda. Fena pink var adamda. Meryem. Oğlum.
Abi, abi pingim yok pingim. Pingim yok abi.
Oğlum ışınlanıyorum lan ben de. Güzel güzel güzel. Zorlayıcı. E şimdi ne yapacaksınız?
Expired.
Neredeler? Altta mı geliyor? Oy Ceren ne vurdum be? Bu da gitti. Hadi be, on altı gelmiş.
Killing spree for the red team.
Şu yere yatma bayağı iyi ya. Abicim arkamdaki adam biliyordum da. Bu yere yatmayı nereden öğreniyoruz ya? Dolmuşsunuz oğlum. Tamam güzel. Meryem kral. Olur böyle şeyler diyorum. Of. Ananı. Lan Ceren de oradan da gelmezsin ya. <laughs> Olur böyle şeyler.
The blue team is about to win.
Sıkıştım sıkıştım.
Abi dört bir tarafı da sarmazsın ya. Gelin lan şimdi.
İyi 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 iyi.
Tamam. Artık sıkıntılı roundlara geçtik bu arada. Hadi be. Arkadan da geliyorlar abi. Aa, elim havada kaldı. Haha, bozulmadı.
Ya oğlum çekilsene, adamın elinde tava var kardeşim ya.
Bozulmadı. Bozulmadı.
Eline sağlık abi.
Bozulmadı. Sizin de elinize sağlık. Bozulmadı abi, şeyim bozulmadı bu arada. Gördünüz mü? Tava tavadayken.
Bozulsaydı.
Evet, bozulsalar da almışlardı bu arada. Ellerine sağlık hepsinin.